Evet şimdi domuz avı sürüyor. Hadi bacanak. Allah sen bana destekli gelsin ya. Bak bakalım.
Bir tanesini orada e, çeşmenin arkasındaki o çam var ya.
Evet.
Orada bir tane kafasına indirdim ama
İnce ama de gırtlaktan sokmuşum valla.
Gör.
Be benimki de tek göt tarafına geldi.
Gördünüz mü?
Düştü pezevenk kalktı gitti nereye gitti ya. Şu anda köpekler kovmaya başladı. Bacanak bacanak gidiyor.
Saçma saçma saçma. Bir daha. Şey Hasan bu şimdi koyan da.
Bak bakalım. Kurşun o da şey kurşunu azalmaz. Şey yapar. Geldiği zaman atar. Şimdi kovmaya başladı zaten. Karşıdan kaldırdılar. Aa bacak gidiyor. Aha! Vurdu. Aha indi işte. Aşağıda domuz vuruldu. Vallahi bravo bacanak. Bak. Bak çırpınıyor burada. Tebrik ederim. Bravo. Avımız sürüyor da. Şu kadar içeceğiz şimdi.
Avını sürüyor şu anda. Yukarı gidecek.
Bunu ben koyayım. Bacanak bunlar da olur mu lan?
Köpekler aşağıdan kemkirerek geliyorlar zaten.
Bacanak. Bak kesin o şeyden yurttan tanımadan gelecek.
Kesin. Köpekler çünkü o gedik var ya.
Ha.
Ha, oraya açtılar bir tarafa doğru.
Ne yapalım şimdi?
Şimdi kaldırdılar oradan. Bu tarafa durdu. Gelebilir şimdi. Bacanak köpekler yaklaşıyor. Oh, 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 oh. İşte bacanak orada. Oh, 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 oh,
Vurdum.
Bravo. Bravo, helal olsun.
Hocam hadi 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 çabuk. Vallahi yaralı yaralı. Gebeliyor aşağıda bak. Aşağıda. Vallahi ha ha ha. Eh, hemen amını gördüm. Evet tam şu aşağıda boğazda vuruldu. Bacaklı ikimizinki salak sargam yan yana geldi. İndi. Şimdi domuzumuza bakmaya gidiyoruz.